Arkadaşlar bu dersimizde önce nüfus piramitlerinin mantığını size anlatacağım. Ondan sonra belli başlı olan nüfus piramitlerinden bahsedeceğim. Bir de nüfus piramitlerinden ülkelerin gelişmişliklerine veya gelişememişliklerine bakacağız. Yani gelişmiş ve gelişmemiş ülkeleri özellikleriyle karşılaştıracağız. Ama bunun asıl en önemlisi ne biliyor musun? Nüfus piramitlerini arkadaşlar onun mantığını anlayabilmek ve ben sana burada onun mantığını anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane nüfus piramidi tahtada duruyor. Şu alt taraf doğum oranını gösteriyor. Burası arkadaşlar aktif nüfus ve üst taraf yaşlı nüfusu gösteriyor. Yaşlı nüfusla bu en alttaki genç nüfus bağımlı nüfus olarak adlandırılıyor. Yani ne demek oluyor bağımlı nüfus? Kendisi çalışmıyor, baba parası yiyor anlamına geliyor. Artık yetişkin hale geldi ve kendi kendine bakar duruma geldi. Aktif nüfus, çalışan nüfus olarak nitelendiriliyor. Peki neden hep piramit şeklinde? Onu anlamak lazım. Böyle piramide, üçgene benziyor. Niye bu nüfus piramitleri böyle kare değil? Nüfus karesi. Niye nüfus karesi diye bir şey demiyoruz biz bunlara? Şimdi bak, 1 milyon kişi doğdu. Tamam mı? Sonra geldi 1 milyon kişi 70 yaşına. Normal mi sence? 1 milyon kişi doğan o 1 milyon kişi 70 yaşına geliyor. Doğal mı sence? Bu normal bir şey mi? Gelebilir mi? Gelemez değil mi? Diyeceksin ki yok hocam gelemez ya. Kimisi yaşlanıyor erken ölüyor. Kimisi trafik kazasından ölüyor. Kimisi hastalıktan ölüyor. Kimisi şöyle böyle gidiyor. O zaman gitsin bakalım, götürelim. Bak şu bölgeleri sildim attım. Gitti. Zaman geçtikçe yok oluyorlar, yok oluyorlar ve piramit şeklini alıyor. İşte nüfus piramidinin mantığı böyle. Böyle oluşuyor nüfus piramidi. Peki. Şimdi geldik sonuçlarına. Nasıl sonuçları çıkartıyoruz biz? Yani şu nüfus piramidinin tabanına bakaraktan doğum oranlarının çok olduğunu görüyor muyuz? Nasıl görüyoruz? Ve bundan nasıl sonuçlar çıkıyor? Veya nüfus piramidinin üstüne, tavanına, tepesine baktığımız zaman hangi sonuçları çıkartıyoruz? Bunlar da önemli. Alt tarafın artık doğum oranı olduğunu biliyorsun. Bunun altında böyle çizgiler vardır. Şurada sıfır vardır ve bu tarafa doğru çizgiler vardır. Bunu böyle ayırır. Bir taraf erkek nüfus, bir taraf kadın nüfus diye ayırır sana. Dolayısıyla kadın nüfus ve erkek nüfus oranlarını görebilirsin. Ama her piramitte vermeyebilir bu. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Baktık arkadaşlar, doğum oranlarına bakıyoruz. Doğum oranının burada arttığını, hatta şöyle bir piramit olsa, bak ben bu piramidi biraz geliştireyim. Şöyle mavi renkle çizeyim. Şöyle yaptım.
Allah Allah, bu ülkede doğum oranları aşırı derecede artmış ya. Değil mi? Peki sen insan olarak bunu sorgulamayacak mısın? Ya niye artmış? Ha beni ilgilendirmiyor diyeceksin. Seni ilgilendiriyor. Eğer ileride büyük bir insan olduğun zaman, devletin herhangi bir kademesinde yer aldığın zaman diyeceksin ki, atıyorum mesela Milli Eğitim Bakanı oldun. Senin en büyük derdin şu anda zaten o değil mi? Milli eğitimle değil mi? İşte sınav var, karşıma sınav çıkıyor, okul az, öğretmen az bilmem ne demiyor musun? Ha burayı gördün. Baktın ki burada doğum oranı çok fazla arttı. Bu çocuklar 14 sene sonra, 15 sene sonra 0 yaşındaydı ya, 14 sene sonra buraya gelecek. 15 yaşına gelecek 15 sene sonra. Liseye başlayacak. Şu anki lisen buradaki bu aşırı olan nüfusa yetecek mi, yetmeyecek? Hemen birkaç tane daha lise, yani birkaç tane dedim, 1000 tane, 100.000 tane, ne bileyim işte neyse. Lise yapman gerekiyor, okul yapman gerekiyor. Tamam, bak işe yaradı işte. O yüzden arkadaşlar bunlar önemli. Nüfus piramitlerinden sonuçlar çıkartmak önemli ve gerçekten de nüfusla ilgili çok güzel sonuçlara bu piramitlerden ulaşabiliyorsunuz. Ülkelerin nüfus piramitleri vardır. Türkiye'nin eskiden arkadaşlar şöyle üçgendi. Tabii günümüzde bu değişti. Mesela arkadaşlar şu piramidi üzerine biraz daha antrenman yapalım. Ben bunun yaşlı nüfusunun fazla olmasını istiyorum. O zaman ne olacak? Ne yapmam gerekiyor benim? Şöyle turuncu renkle göstereyim. Yaşlı nüfus böyle olmasın burada. Şöyle olsun arkadaşlar. Bakın. Yaşlı nüfusu çoğalttım. Gördün mü? Bak bayağı bir çoğaldı. Doğum oranlarını da azalttım. Yaşlı nüfus daha, bakın oranladığımız zaman yaşlı nüfusun çoğaldığını görüyorsunuz burada. Yaşlı nüfus çoğaldı. Tamam, piramitte çoğaltmak kolay. Bak 2 dakikada, yani 2 dakika saniyelerde yaşlı nüfusu çoğalttım. Bu kadar kolay mı? Değil. Nasıl çoğalması gerekiyor arkadaşlar bu yaşlı nüfusun? Onları da tabii ki düşünmeniz gerekiyor. Düşündükçe de bulursun. Yani benim anlatmama gerek yok aslında. Biraz kafa yor. Ya istiyorsan dersi kapat. Al eline kağıt, kalemi, bir şeyler yap. Emin ol daha faydalı olacaktır. Şimdi bak. Burada yaşlı nüfus çok fazlaysa demek ki bunlar ölmüyor. Peki niçin ölmez? Onu düşün. Niçin ölmez? Demek ki sağlık şartları iyi. Tam kalp krizi geçirirken hemen ambulans geliyor, hastaneye götürüyor, müdahale ediyorlar, kurtarıyorlar. 5 sene atlattı. 5 seneyi daha kurtardı. Bak işte böyle böyle ölmüyor. Aynı zamanda arkadaşlar bu aktif nüfus olduğu zaman, hani iş hayatındayken sağlıklı işlerde çalıştıysa, ki bedenini fazla yıpratmadıysa daha sağlıklı olacaktır. Yine yaşam süresi uzayacaktır ve yaşlı nüfus artacaktır.
Bak şimdi hastaneden bahsettim, sağlık şartlarının iyileşmesinden bahsettim, iş hayatında çalışırken güzel işlerde çalıştığından bahsettim. Sen bu ülkeden ne bekliyorsun? Gelişmiş bir ülke olduğunu anlamıyor musun? Anlıyorsun işte, gelişmiş bir ülke işte. Bunun gibi buradan böyle onlarca, yüzlerce sonuç çıkartırsın. Kitaplarda yazan sonuçları geç, sen o kitaplarda yazan sonuçlardan 10 kat daha fazla sonuç bile çıkartabilirsin. Ha, ben yine sana burada bahsedeceğim bunlardan. Evet, burada bahsettiğim şey gelişmiş ve gelişmemiş ülkenin nüfus piramitleridir. Şimdi hepsinden arkadaşlar sırayla bahsedeyim. Ha, şundan da bahsedeyim önce. Bakın burada doğum oranlarının azaldığını görüyorsunuz değil mi? Niçin azalmıştır? Onu da düşünmek lazım. Niçin azaldı? Azalmasının sebepleri vardır değil mi? Mesela kadınlar iş hayatına girmiştir. Eğitim artmıştır değil mi? Herkes daha rahat yaşamayı tercih ediyordur falan filan gibi bir sürü sonuçları var. Bunlara dersin ilerleyen dakikalarında detaylı bir şekilde değineceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya bütün nüfus piramitlerini çiziyorum ve bunları karşılaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, tahtada 5 tane nüfus piramidi görmektesiniz. Düzgün üçgen veya ikizkenarlı üçgen derler. Ondan sonra tabanı geniş üçgen veya geniş tabanlı üçgen derler. Arı kovanı, çark, bir de asimetrik nüfus piramitlerini görmektesiniz. Bunların hepsi arkadaşlar tabii ki belli ülkeleri temsil ediyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şu ikisi gelişmemiş ülke, şu gelişmekte olan ülke gibi. Şuradan gerisi de tabii ki gelişmiş ülkeyi gösteriyor. Türkiye bunlardan hangisinde? Önce onu söyleyeyim. Arkadaşlar Türkiye şuna doğru gidiyor. Az kaldı şu hale gelmemize. Ya aslında bana göre geldik de diyebilirim ama herkes farklı. Yani sonuçta arkadaşlar bunların hepsi illaki tam böyle budur diye bir şeydir. Bunlar yorumdur arkadaşlar. Kişiden kişiye değişir. Yani <clears throat> şimdi baktığınız zaman şurada doğum oranının çok yüksek olduğunu görüyorsun değil mi? Doğum oranı yüksekse biz geri kalmış ülke diyorduk değil mi? Ama bakın Kanada, Amerika diyor ya, gelişmiş ülke. Yani böyle istisnai durumlar olabiliyor. Bunları da gözden kaçırmamak lazım. Yani çok fazla kafaya takmamak lazım. İstisnalar olabiliyor. Burada anlattıklarımız bizim genel itibariyle olmuş oluyor. Evet arkadaşlar. Düzgün üçgenden başlıyorum. Ya aslında açıkça söyleyeyim mi? Şu an bunları yorumlamak bile istemiyorum. Çünkü demin örnekler vermiştim ya. Siz böyle kendiniz yorumlasanız çok daha güzel olur. Çok güzel sonuçlar. Ama tabii bizimki sadece biraz size fikir, yol göstermek olmuş olsun. Evet arkadaşlar, düzgün üçgen piramit. Doğum oranlarının yüksek, bakın ben buraya artı ve eksiler koydum daha iyi anlaşılsın diye. Doğum oranlarının yüksek olduğunu ve ölüm oranlarının da yüksek olduğunu görüyorsunuz. Doğum da fazla, ölüm de fazla. Demek ki gelişmemiş bir ülke, geri kalmış bir ülke oluyor arkadaşlar. Örnek olarak da Bangladeş'i burada vermiş olduk.
Peki başka neler var? Şimdi arkadaşlar nüfus piramitlerinden bir direkt olarak sonuçlar çıkartırsın. Bir de detaylı hani dolaylı yönden sonuçlar çıkartabilirsin. Mesela direkt olarak baktığımız zaman doğum oranı net bir şekilde görülebiliyor. Ölüm oranı net bir şekilde görülebiliyor. İşte aktif nüfus net görülüyor. Bağımlı nüfus net bir şekilde görülebiliyor. Cinsiyet net bir şekilde görülebiliyor. Hani kız erkek arkadaşlar, bir de bunun nüfus piramitlerinde şöyle bir şey vardır. Bunları size şöyle de verirler bakın. Böyle çizgiler şeklinde arkadaşlar böyle devam eder. Bu böyle şekilde de verebilirler. Sonra renkleri şöyle bölerler. Şurası işte farklı renktir. Şurası farklı renktir. Kadın ve erkek nüfusu burada ayırt ederler. Bunun daha detaylı çizimidir arkadaşlar. Şimdi yani sonuçta cinsiyeti de görebiliyorsun. Kadın erkek nüfusunu görebiliyorsun. Baktığın zaman işte belli yıllarda erkek nüfus azalmış. Demek ki o da savaş olmuş falan. Bunları da tabii ki tespit edebiliyorsunuz. Peki dolaylı yönden hangilerini tespit ediyorsunuz? İşte hastanesi gelişmiştir, eğitimi gelişmiştir, ne bileyim göç almıştır, göç vermiştir, ulaşımı gelişmiştir. Bunları dolaylı olarak tespit ediyorsun. Niye dolaylı olarak? Bak mesela ben şu piramide baktığım zaman, ya şuna bakalım daha net. Yaşlı nüfusun fazla olduğunu, genç nüfusun azaldığını rahat bir şekilde görebiliyorum. Bunlar net gözüken şeyler ama ülkenin arkadaşlar hani gelişmiş eğitim durumu falan filan dolaylı olarak görebildiğim sonuçlardır. Veya işte kişi başına düşen gelir fazladır diyoruz. Niye? Gelişmiş ülke olduğu için. Dolaylı olarak ulaşabildiğimiz sonuçlardır. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şuraya geldik. Tabanı geniş üçgen, yani geniş tabanlı üçgene geldik. Burada doğum oranlarının aşırı derecede arttığını görüyoruz. Bunun iki sebebi olabilir. Bir, yani ülke öyle bir politika uygulamak istemiştir. İki, sağlık şartları gelişmeye başladığı için bebek ölüm oranları azalmıştır. Bu yüzden de ne oluyor? Bakın doğum oranlarının fazla, yani 0 yaş 1 yaş grubu çocukların çok fazla olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Sağlık şartları daha yeni yeni gelişmeye başladığı için henüz bu arkadaşlar tam olarak gelişememiş, gelişmeye başlamış, gelişmenin başlarında yani öyle bir ülke oluyor. O zaman niye yaşlı nüfus fazla değil diyeceksiniz. Benim de aklıma bu geliyor. Bakın sağlık şartları daha yeni yeni gelişmeye başladı. İlk önce ne oldu bu? Hastanelerden hani bebek doğumlarında başladı. Doğumda hemen güzel müdahalelerle ölümleri azaltmış oldun. Şimdi tamam yaşlılar da burada şanslı oluyor ama belli bir zaman arkadaşlar ne oldu? Bu işte iş hayatında falan yıprandı falan filan derken öyle hemen kolay kolay kendini kurtaramıyor. Sonuçta geçmişinde birazcık bedenini yıpratmış olduğu için öyle hemen yükselmesini bekleyemeyiz oranın.
Şimdi arkadaşlar arı kovanı piramidine baktığımız zaman yaşlı nüfus fazla, yani şunu da demek istiyorum buradaki eksiden, ölüm oranı az arkadaşlar. Ölüm oranının az olduğunu görüyoruz. Demek ki sağlık şartları gelişmiş. Doğum oranlarının da azaldığını görüyoruz. Demek ki kadınlar iş hayatına girmiş. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> bu Almanya ve İngiltere gibi, hatta Türkiye'de ben buraya katıyorum. Ülkelerde görülüyor. Evet, çan şeklindeki piramide baktığımız zaman arkadaşlar ölüm oranları az. Ölüm oranları az. Yani yaşlı nüfus çok fazla gözüküyor. Ama doğum oranı da son yıllarda artmış. Kanada ve Amerika gibi ülkeler arkadaşlar. Niye? Ekonomimiz bizim yeterince gelişti diyor. Paramız var diyor. Doğum oranları artsın diyor. Yani böyle bir politika uygulayabiliyor. Kaynaklarımız da yeterli diyor. Doğum oranlarını arttırmaya çalışmış ve başarılı da olmuş. Doğum oranlarını arttırmış oluyor arkadaşlar. Son zamanlarda doğum oranlarının arttığını. Yani aslında çok net bir şekilde bakın ne gözüküyor biliyor musunuz? Bu ülke doğum oranlarını belli bir zaman azaltmış. Demek ki gelişmiş. Asimetrik hemen fiziki coğrafyaya aklım gitti. Arkadaşlar asimetrik piramitte ise nüfus piramidinde doğum oranlarının aşırı derecede azaltıldığını görüyorsunuz. Demek ki bu ülke bir nüfus politikası uygulamış olabilir. Zaten örnekte kim var? Bakın Japonya. Çin de bir zamanlar böyleydi arkadaşlar. Bunu uyguladı. Yakın zamana kadar. Ve arkadaşlar ölüm oranları da az. Aslında bakın bu nüfus piramidinin asıl şekli şu tepesi bunun şöyledir arkadaşlar. Biraz yuvarlaktır yani. Şuna benzer. Çünkü şu halden sonra ne yapıyor? Böyle yapıyor bu. Ama çizimlerde bu şekilde gözüküyor. Yani buraya bakıp da sakın ha şunun gibi sanmayın arkadaşlar. Bu gelişmiş bir ülkeye aittir. Yine yaşlı nüfus fazladır. Yani ölüm oranları azdır. Bakın onda da artı koydum, ölüm oranı fazla. Bunda ölüm oranı az, karıştırmayın. Ama sonra ne olmuş? Nüfusun çok arttığını düşündüğü için azaltıcı politika uygulamış ve nüfusunu azaltmaya doğru gitmiştir. Doğum oranları epeyce azalmıştır. Evet arkadaşlar, bunlar nüfus piramitleri. Şimdi piramitlerden çıkartacağımız sonuçları size yorumlayacağım. Beraber bunlara bakalım. Şimdi arkadaşlar gelişmemiş yani geri kalmış ülkeler ile gelişmiş ülkelerin özelliklerini karşılaştıracağız. Hangi nüfus piramitlerine sahiplerdir ve o ülkelerde ne gibi özellikler vardır, bunlara bakacağız. Öncelikle gelişmemiş ülkelere bakalım. Gelişmemiş ülkeler genellikle üçgen şeklindeki ve kenarları içe çökük üçgen şeklindeki piramitlere sahiplerdir. Bu ülkelerde doğum oranları fazladır. Doğum oranlarının fazla olması da genç nüfusun fazla olmasına sebep olmuştur. Kenarda arkadaşlar görüyorsunuz Bu ülkelere ait özellikleri. Ben bunlardan bazılarını söyleyeceğim ve bazılarını açıklayacağım. Şimdi yine kaldığımız yerden devam edelim. Bu ülkelerde doğum oranları fazladır. Üçgen piramidin tabanına baktığımız zaman doğum oranlarının fazla olduğunu görüyoruz. Peki doğum oranlarının fazla olması arkadaşlar bize yine eğitimin de az olduğunu göstermektedir. Aynı zamanda doğum oranlarının yine fazla olması ülkedeki nüfusun çoğunluğunun kırlarda yaşadığını, şehirlerde yaşayan insanların daha az olduğunu bize göstermektedir. Yine bu üçgen piramide baktığımız zaman genç nüfusun fazla olduğunu görebiliriz. Çünkü doğum oranları fazlaysa zaten genç nüfus da fazla olacaktır. Piramidin tavanına baktığımız zaman yaşlı nüfusun az olduğunu görmektesiniz. Bu bize ortalama yaşamın kısa olduğunu ve hastane şartlarının gelişmemiş olduğunu göstermektedir. Neden? Çünkü insanlar daha erken ölüyor. Bu yüzden de hastane şartlarının gelişmediğini buradan çıkartabiliyoruz. Aynı zamanda bu ölüm oranlarının da yüksek olduğunu bize gösteriyor. Bu ülkelerde genellikle nüfus artış hızları fazladır. Çünkü doğum oranları fazla olduğu için nüfusun artış hızı da genellikle fazla olarak görülmektedir. Okur yazar oranı düşüktür. Zaten demiştik ya doğum oranları fazla. Doğum oranlarının fazla olması okur yazar yani eğitim seviyesinin biraz daha düşük olduğunu bize göstermektedir. Bu ülkelerde işsizlik de fazladır. İnsanların ekonomik seviyeleri biraz daha düşüktür. Yani kişi başına düşen gelir azdır. Nüfusun çoğunluğu birincil ekonomik faaliyet kollarında çalışmaktadır. Peki birincil ekonomik faaliyet kolları neydi? Tarımdı. Yani tarım, hayvancılık, balıkçılık, odunculuk, madencilik gibi sektörlerde çalışmaktadır. Bu ülkeler ham madde ihraç ederler. Yani kendileri ülkelerinde çıkan ham maddeleri başka dış ülkelere satarlar ve dış ülkelerden mamul madde ithal ederler. Yani ham maddeyi verirler başka ülkeye. Orada işlenir, çeşitli ürünler ortaya çıkar ve bunları alırlar. Çünkü kendi teknolojileri ve sanayileri zayıf olduğu için böyle yaparlar. Bu ülkede nüfusun çoğunluğu kırlarda, köylerde yaşamaktadır. Şehirde yaşayan nüfus biraz daha azdır. Sosyal hizmetler gelişmemiştir. Dış ticaret açığı vardır. Şimdi de gelişmiş ülkelerin özelliklerine bakalım. Gelişmiş ülkeler genellikle çan şeklindeki, arı kovanı şeklindeki ve asimetrik şekildeki nüfus piramitlerine sahiplerdir. Gelişmiş ülkelerde nüfus piramitlerine de baktığımız zaman doğum oranlarının az olduğunu görüyoruz genellikle. Sadece çan şeklindeki piramitte doğum oranlarının biraz yükseldiğini görüyoruz. Ama bu o ülkenin Gelişmişliğini engellemez. Çünkü zaten gelişmiş bir ülkedir. Sadece nüfusu çok, genç nüfusu çok azaldığı için doğum oranlarını yükseltmek istemiştir. Yani bir nüfus politikasıyla genç nüfusu, doğum oranlarını yükseltmeye çalışmıştır. Sonuçta yine gelişmiş bir ülkedir. Genel anlamda doğum oranları düşüktür. Bu ülkelerin nüfus piramitlerinin üst tarafına baktığınız zaman yaşlı nüfusun çok olduğunu görmektesiniz. Bu bize ölüm oranlarının az olduğunu göstermektedir. Böyle bir durumda da, yani yaşlı nüfusun çok olması da o ülkedeki sağlık şartlarının iyi olduğunu göstermektedir. Ne demek oluyor yaşlı nüfusun fazla olmasıyla sağlık şartlarının yüksek olması? Şöyle örnek verelim. Yaşlı insanlar genellikle birçok hastalıkla mücadele ederler. Kalp krizi falan geçirirler. Ve arkadaşlar bir insan kalp krizi geçireceği zaman hastaneye kaldırılır. Hastane şartları iyi ise, daha güzel hizmet görürse o insan belki 5 yıl veya 10 yıl daha yaşayacaktır. Bu da hastane şartlarının iyi olması da ülkenin gelişmişliğini gösteriyor. Yine doğum oranlarının az olması kadınların iş hayatına girmiş olduğunu gösteriyor. Eğitim seviyesinin yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü gerçekten de eğitim seviyesinin yüksek olması doğumları azaltmıştır. Kadınların iş hayatına girmesi doğumları azaltmıştır. Kadınların iş hayatına girmesi de aslında bize şunu da gösteriyor. Nüfusun çoğunluğu şehirlerde yaşamaktadır. Çünkü insanlar artık sanayide çalışıyor, iş hayatına girmiştir. Sanayi ve hizmet sektöründe çalışıyor. Bu da daha çok şehirlerde vardır. Yani bu toplumlar şehirleşmiş toplumlardır. Kır nüfusu daha az, şehir nüfusu daha fazladır. Bu ülkelerde genç nüfus azdır arkadaşlar. Mesela teknoloji üreten bir fabrika gidip de bu ülkeleri çok fazla tercih etmez de genç nüfusu fazla olan ülkeleri tercih eder. Çünkü teknolojiyi en çok genç nüfus kullanmaktadır. Mesela Türkiye genç nüfusu fazla olduğu için teknoloji olsun, yani gençlere yönelik ürünler ve hizmetler olsun, Türkiye bir çekim noktasıdır. Ama Türkiye'de de tabii ki genç nüfus yavaş yavaş azalmaya da başlamış durumdadır. Bu da ayrı bir mesele. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı da azdır. Çünkü doğum oranları da azaldığı için ne olacaktır? Nüfus artış hızı azalmıştır. Hatta bazılarında nüfus artış hızı o kadar azalmıştır ki yani artık nüfus artmıyordur. Sabit bir şekilde kalmaktadır. Bu ülkelerde işsizlik azdır. Kişi başına düşen milli gelir fazladır. Çalışan nüfusun çoğunluğu sanayi ve hizmet sektöründe çalışmaktadır. Gelişmemiş ülkelerde tarım daha ön plandayken burada ise gelişmiş ülkelerde ise sanayi ve hizmet sektörü daha ön plandadır. Yine gelişmiş ülkelerde sosyal hizmetler de oldukça gelişmiştir. Ulaşım ağları oldukça gelişmiştir. Yani arkadaşlar gelişmiş ülkelerin sahip olabileceği birçok özellik Aslında aklınıza gelir ve bu piramitlerden de bu yorumlara ulaşabilirsiniz. Nüfus piramitleri ve piramitlerin özellikleri dersinin sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açık tutun. YouTube bildirimlerinizi açık tutun. Böylelikle videolardan haberiniz olacaktır. Çünkü YGS'de malum yaklaştı. Güzel, kısa böyle sizi böyle daha dinç tutacak videolar kanala atmayı düşünüyoruz çünkü. Takipte kalın. YGS soruları çözerken karşılaştığın önemli şeyleri söyleyeceğim. O yüzden niçin önemli bir video olduğunu anlıyorsundur. Bu dediklerimi önemseyin, dikkate alın, YGS coğrafyadan fullleyin. Dikkate alın, coğrafyadan fullleyin.